Herkese yeniden merhaba. Şöyle Farm Together'a giriş yaptık. Şöyle azıcık şey yapalım. Şunları bir satalım. Güzel. Yetersiz kaynak. Hemen şunları bir toplayarak başlayayım ben. Şöyle arada e, havuçları da topladım. Topluyorum daha doğrusu. Her şeyi halletmeye çalışıyoruz. Şöyle hızlıca bir toplayalım. Aha, görevimiz vardı. Bobby köyü yükseldi. Bobby köyü hep yükseklerdeydi zaten. Eee yavrum ya. Bayağıdır iki üç gündür girmiyorum bu oyuna. Şu an yeni girdim. Normalde böyle sevdiğim oyunu arda arda oynarım falan ama pek bir vaktimiz olmadı buna. Tekrar yükseldi çünkü patlıcandan dolayı geçen bölüm ekmiştik. Şöyle hemen şuraları bir kaldıralım. Bakın patlıcanın seviyesi yükseldi. Allah Allah. Bobby köyü bir daha seviye atladı. Ve şöyle seviye atladık ya. Şunları ben farklı profilde oynadım. Şunları bir sulayalım. Ondan sonra konuşalım yavaştan. Şunları suladıktan sonra şuraya. Şuraya giderken bunları da biz yapabiliyormuşuz aslında. Yani böyle yanına gelip hiç almadan şey yapabiliyormuşuz. Ama ben bunu bilmiyordum. Şöyle marulları toplayalım. Marul görevi vardı, saymadı herhalde. Bilmiyorum ya da. Neyse, şuraları bir toplayalım. Sonra balığı alalım. Ne kadar paramız? yirmi k paramız olmuş. Ortalığı bir ekeriz hızlıdan. Bakarız görev mörev var mı? Onları yaparız. Deli gibi eks veriyor şey ya. Eks verecek bir şeye oynarız. Şöyle bir eks veriyor. bir eks ne lan? Tamam. Balık tutmak için çok erken. Tamam. Şunları ben bir hemen bir gazayım. Hani şey yapayım, düzenleyeyim. Sonrasında devam edelim efendim. E şöyle hemen kararlaştırayım da kendimce. Level atladığı için bu ne veriyor? on sekiz X P. Bu otuz beş X P veriyor. Pamuk. Bu altmış beş. Şimdi iki gün bunu beklemeye hiç gerek yok. Bunlar açılmış. Bayağı açılan bir şey var. Şu an üç X P diyor. Ekilebilir zaman diyor. Bu dört mevsim ekilebilirmiş. Satın alma yüz, yüz doksan. Parası umurumda değil. Bundan ekeceğim. Her yeri şey ekilecek. Neydi o? Pamuk. Ben bunu da ekerim. Şöyle hem göstereyim diye yaptım bunu. Şöyle pamukları da sularız. Şöyle.
Ne oluyor lan? Ha, şak şak yapıyor. Şöyle şunları da sulayalım hemen. <laughs> Bir birle el çırpıyor. Ve şöyle akşam oldu ama şöyle şunların yanına gelip şunları verelim bakayım. Meyve standı, meyveyi de verdik. Şimdi şöyle Q dedik. Ağaç gelmiş. Limon ağacı ve bu ne? Badem ağacı. Hayvan gelmiş, domuz gelmiş. Balık gelmiş, iki tür. Çiçek gelmiş. Heh. Şunu bir yaptıralım buraya. Z idi değil mi rotation? Şöyle yaptık. Tamam. Hemen şimdi başka meyve var, sebze var, meyve var, balık var, yumurta ve ahır. Ahırı yapalım. Şöyle şu köşeye yapmak istiyorum ahırı. Şimdi sonra yumurta standını da şöyle yapalım. Kafi. Şu neymiş mesela, buradan herhangi bir şey yapamadık. Şuradan Q'ya yine bastık. Bu neymiş? Hediyelik. Bu beni ırgalamaz. Zemin. Zemini de geç. Yok kapıymış şeymiş. Bunlar boş işler. Bunlar da kafa yorman kuzum. Kuzum gelip şurayı açalım gari. Ne kadarmış? yirmi beş. Bizde ne kadar var? kırk üç. Ee, şu ne kadar istiyor? Şu tarafa gidelim mesela. Kuzum. Aha, kuzum bunlar. Aa, birer tane veriyormuş. Ha. Lergon tavuğu seviye iki oldu. Bu da yirmi beş. Aç ulan burayı. Tamam. Bu tarafa gidiyoruz şimdi. Bu tarafta neler varmış bakacağız. Marul var. Lahana. Sarı biber. Bu ne? Armut ağacı. Ekilmeyi bekleyen. Bu Allah. Zarara mı girdik ki lan? Dolandırıldım lan. Şu ne kadarmış? beş. Ha beş. beşinci seviye olmamız gerekiyor. Şu sağdaki olan level. Hemen bir ortalığı bir kaldırayım ben hızlıdan. beşinci seviye bir olayım. Sonra sağa sola açarız. Tabii ki kaldıramıyoruz. Sularım ben de o zaman. Zaten hmm, yarın olur mu diye tahmin ediyorum. Yani ertesi gün. Bakacağız.
Şöyle sonbahar oldu. Hemen bir toplayalım. üç üç. Armutlarımızı bir toplayalım. Limonları toplayalım. Şu tavukların yanına bir geliyorum. Yeterince yiyecek var zaten diyor. Ee, şöyle yapsam. Aa. <laughs> Buraya da domuz Allah. Şöyle altı olsun. Şöyle sağ tıkladık. Şuraya yemlerini koyduk. Bunlar da şey yapsın. Tavuk yeri de yaparız. Şimdi kuzum hiç sıkıntı yok. Elmalar bakıyorum kaç dakikada bir, her mevsim bir geliyor elmalar. Güzel. Şuraya arttırırız. Ondan sonra başka papatya, sarı gül on saati varmış. Sıkıntı yok. Az sonra bunu bir suladık mı işi biter. Güzel, elma ağacı seviye beş oldu. Aman kuzum öyle kazılmaz buralar. Şöyle meyve standına geldik. Biz sattık. yirmi üç oldu. Yok, bundan da yok. Yumurtadan da yok. Bundan da yok. Hemen şurada bir şey görmüştüm. Bu değil. Bu ne? Alet dolabı. Herhangi bir şey yapıyor mu? Yok. X P veriyor sadece. Umursu, umursar mıyız? Tabii ki de hayır. Şu. Ha, bak benzin pompası diyor. Bu ne işimize yarıyor ki bizim? Ha, yetersiz para. Tamam. O şu sağ üstteki şöyle ma gösteremiyoruz. Çünkü mouse imleci yok. Göstereceğim yerde. Biraz şurada tavukları çoğalayım. Tavuklara biraz takviye. Şöyle dört. Kaç oldu? dört, altı oldu. yedi olsun. Şöyle. Domuz da üç değil mi? Aynen. Dur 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 dur. Yanlış, kaldır.
Paranın ağzına tüküreceğim şimdi ama ha. Şuraya bağladık mı? Tamam. Keşke araya bir sınır koysaydım. Yetersiz para dedi. Neyse, sıkıntı yok. Şuranın yemeğini çoğalttık. Yetersiz para diyor. Hiç sıkıntı yok para konusunda. Şöyle buraya da yedirttik. Yarın toplarız burayı. Altı paramız kalmış. Dolandırıldık lan. on altı, on dört dakika. Şuraları ben bir sulayayım. Da. Aha. Lahanalar olmuş. Ve seviye atlayacağız şu an. Ve Bobby köyü beşinci seviye oldu. Erken kalkan yol alır diye bir aşiv geldi. Şöyle topluyoruz tekrar. Lahana ikinci seviye olmuş. Evet, şimdi şurayı bir yapalım. Şu an burayı dikeceğim. Kısa dönemli, daha az maliyetli ve daha çok para getiren bir şey yapacağız. Hoppa. Ve şey gelmiş, bezelye gelmiş. Bu sekiz saat ne kadar? Satın alma yüz seksen yüz. sekiz saat için şu beş yüz çiçek buketi. Satın alma beş yüz, hasat geliri bir. Ha. Şu an paramız, para lazım. Para lazım olmasa o şey yapılabilirdi mesela. Buraya dikilebilirdi. Bu buketten bir tane şey alırdık. Ee, elmas. Ha, elmas da kırk sekiz olmuş. Hemen şey de yapabiliriz. Ee, aha şey de oluyor. Şu tarafı da kaldırırız. Yan tarafı. Bir tane daha yer açarız. Yer açınca zaten paraya pek bir ihtiyacımız kalmaz. Şöyle şuraları da sulayalım ben hemen. Şöyle şurayı mı açayım diye düşünüyorum ama şurada daha az kalabalık gibi. Şunun arkasını açayım. İlk dört etrafımızı açalım. Dört etrafımızı. Sonrasında şeyi açarız. Hani yanları açarız şöyle. Aa, Selim Bey ne oldu? yirmi beşti sonradan hemen faiz mi geldi? Hı?
Tamam, güzel. Seviyemiz beş oldu bizim. Öğrenmenin yaşı yoktur diye bir şey geldi. Şöyle bize de hmm, Q'ydu gerçi. Şuraya bir şey gelmiş. Bu ne? Ağaç ev inşaat aşamaları dört, on beş K otuz. Aşama süresi bir, evine girin ve istediğiniz gibi dekore edin. Bu neymiş? Rehinci dükkanı. Bundan maalesef yok. Şu iki çiçek gelmiş ve şu gelmiş. Hayvan yok. Muz ağacı gelmiş ve şeftali ağacı. Şunlar gelmiş. Şemsiye mantar ve yaban mersini. Yollar gelmiş. Bu yol değil lan. Bu ne lan? Bu ne lan? Suymuş lan. Bu ne? Aa. Sisteme falan bağlanıyor bunlar. Bu neymiş? Hmm. O beni aşar. Yön tabelası. Neyse. Şu ileriye bir gidelim. Şimdi şunu bir kullanmayı deneyeceğim. Ee, buraya yer koyabiliyoruz herhalde. Otobüs durağı neydi? İstasyon zımbırtısı gibi olabilir. Şunları bir sulayalım. dört nokta üç. Şurayı bir yemleyelim. Tamam. yüz seksen. Şuraya iki ya da üç tane yer zaten. Bunu yaparız. iki, üç. üç aynı. bin sekiz yüz. Tamam. Burayı da hallettik. Burayı en son sökeceğiz. Burayı sökeceğiz. Şurayı büyüteceğiz. sekiz dakikası var bunun. Bundan sonra ah bak burası da olmaya başlamış. Neyse hepsi olsun, öyle sökeceğim burayı. Başka ne var lan burada? Şimdi bunları yapamıyoruz hiçbir türlü. Otobüs durağı falan yok mu lan? Neyse ben bir dolanayım. Aha bak bunlar olmuş. Bunları toplayayım. Sonra bir duruma bakalım. Şöyle balkabağı ekmeye karar verdik. Verdim daha doğrusu. bire dört veriyor. Şu an azıcık bitiresim var bölümü. Ondan dolayı Bilmiyorum. Öyle bunu koyayım diyorum. Bu olasıya kadar zaten bir girerim sulalım. Sularım bayağı bir saat atar. Şimdi bakarız kaç e, saat atacak bir sulamaya. Tam susradığında altı saat atıyor. Güzel. Kaç saate susradığı da önemli bunların. Şöyle devam edelim. Hani minimal olarak düşünürsek de e, şey olacak. Hani bire dört veriyor bu. Tamam, iyi güzeldi ama iki günde. iki günde mesela ben buraları bezelye eksem mesela daha çok da kazanabilirim. Bu ihtimal var. Kuzey Avrupa domuzu diyor. Hmm. Bunları yapsın bakalım. Ben buraları hallederim. Şu bir gün dönsün bakalım. Var mı şurada satacak matacak bir şeyimiz? Ahır var. Hmm. Her mevsim çıkıyor şey. Ee, neydi onun adı? Bu değil ama. Ee, neydi? Elma. Şey, armut ve limon iki mevsimde bir çıkıyor. Zaten görülmüştür. Şuradan toplanacak bir şey yok. Bu ne şimdi mesela? Lan oğlum. Şöyle şuraya bakalım kaç istiyor. Burada mı yüz istiyor? Aynen. Neyse şöyle bir biraz daha bekleyeyim. Bunların kaç saati var? on saati var. Hmm, güzel. Bir tur daha döneceğim ben ağaçları. O ara ne olur bilmiyorum. Zaten az bir şey kaldı. Kış olacak artık mevsim. Şöyle tatlı bir sınır yaptım buraya. Aa, çok güzel olmuş. Bunlar zamanla şey yaparız. Örteriz ya da yerini şeklini değiştiririz. Bunda sıkıntı olmasın. Yapacağız bunları. Bu oyunu sevdim. Tatlı oyunmuş. My Time at Portia gibi sevmeyeyim de. <laughs> Onun da gelmemesinin şeyi e, birazcık şeyden dolayı soğudum. E, bir yani bir, bir iki bir şey denedim. Hani çünkü ilerlemem çok yavaş gidiyordu. Yavaş gittiği için bir iki hileydi, şuydu buydu denedim. Ondan soğudum biraz. Soğuduğum için az bir hani özlemek istedim. Onun için şu anlık ara verdim. Şu an bununla devam edeceğiz. Zaten halihazırda şu an hangi serimiz devam ediyor? Ee, bunu izlerken düşünüyorum. Journey the Savage Planet var. Ve House Party yeni bitti. Onun yerine bir şey düşünüyorum şu anlık. Ama daha tam ne olduğunu kestiremiyorum ve kış geldi. Şunları toplayalım yavaştan.
Hani yerine neyi düşünsem diye düşün, yani düşündüğüm şey şey var. Ee, Settlement Survival'ı tekrar çekmek. Onu ya da çünkü onu çekmesem de olur. Çünkü belli bir süre sonra patlıyor oyun bende. Ee, yeni aldığım bir oyun var, Türk yapımı. Hayatta kalma simülasyon tarzı bir oyun. Ee, adı neydi? Şöyle bir adını bir kontrol edeyim. Şöyle. Winter and People oyunun adı. Bu olabilir diğer oyun. Hani diğer oyun dediğim diğer seri oyunu. Zaten üç seri olarak devam ediyorum oyunlara. Ondan sonra başka da bir şey şu an aklıma gelmiyor. Tamam, şöyle bir devam edeyim ben. Ya ona devam ederim dediğim gibi. Ona başlarım daha doğrusu. E de devam ederim demeyeyim şimdi de. Başlarım. Beğenirsek oynarız. Beğenmezsek. Zaten genel olarak o kadar hani izleyici kitlem olmadığı için benim beğenmem önemli. Ben beğeniyorsam oyunu oynarım. Ben beğenmiyorsam oynamam zaten. Öyle. Şöyle de bir şey yok. Yani ha şu varmış. Şöyle beş tane de şey diktik. Muz ağacı. Ondan sonra ana. Unuttuk. Muz ağacını diktik ama yemleri inşallah paramız yeter. Yetti. Ama domuzlara yetmeyecek. Aynen. Şunların ne kadarı var? on saati var. Bir sulayalım bakayım. Yarım saat attı. Neyse sorun değil ya. Olmuştur ezar yirmi yirmi beş dakikamız. Olmadıysa da yapacak bir şey yok. Kış olduğu için bir de e, üf, e, neydi, susturamıyor olabilir şeyler, bitkiler. Aynen olabilir. Mesela on altı dakika. Neyse efendim, e, şöyle bu bölümü bitirelim. Bunlar uzar. Ben girerim diğer bölüm oynarım. Bu bölümlükte bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere efendim.